Merhaba, bugün senin için seçtiğimiz kaynaklara, yani elimizdeki şu Fransız mutfağı giriş metnine dayanarak e, bu meşhur mutfağın biraz derinliklerine inelim diyoruz.
Evet, selamlar. Yani hep duyuyoruz ya Fransız mutfağı şöyle böyle diye ama bu metin de gösteriyor ki olay sadece yemek değil.
Kesinlikle bir sanat formu olarak görülmesi, tarihsel süreci, bunları biraz anlamaya çalışacağız.
Aynen. Amaç da hani bu zengin mirasın ana hatlarını senin için biraz daha netleştirmek aslında.
Ve o meşhur felsefe değil mi? Malzemenin içindeki saklı kalmış lezzeti ortaya çıkarma.
Evet, tam olarak o. Kaynakta da geçiyor, hani bir heykeltıraşın taşa yaklaştığı gibi yaklaşıyor aşçı malzemeye. Bu sadece teknik bir şey değil yani.
Hı hı.
Tabii şarap ve peynir de bu işin olmazsa olmazı. Hem pişirirken kullanılıyor şarap, marinasyonda falan, hem de yanında içiliyor.
Bir de o üç yüz elliden fazla peynir çeşidi meselesi var. İnanılmaz bir zenginlik.
Kesinlikle. O uyum baş başına bir kültür zaten.
Peki bu sanatsal yaklaşımın kökleri nereye dayanıyor? Kaynaklar Galya, Roma, Orta Çağ falan diyor ama sanki asıl kırılma noktaları daha sonra gibi.
Evet, yani o erken etkiler var tabii. Avcılık, Roma'dan gelen zeytinyağı, baharatlar, manastırların rolü falan ama asıl belirginleşme dediğin gibi biraz daha geç.
Ama
Mesela bin beş yüz otuz üçte Catherine de Medici'nin gelişi çok konuşulur. İtalyan aşçılar getiriyor falan.
Hah, evet. Sofra düzeni, çatal bıçak kullanımı, hatta sorbe dondurma gibi şeyler onunla gelmiş diyorlar.
Gelmiş gelmesine de kaynaklar diyor ki mutfak teknikleri açısından İtalyan etkisi o kadar da abartılmamalı yani Fransız mutfağının kendi temelleri daha sağlam kalmış.
Anladım. Asıl devrim dediğin o zaman on yedinci yüzyıl mı oluyor?
Aynen öyle. Pierre-François de la Varenne ve onun bin altı yüz elli birdeki Fransız Aşçısı kitabı. İşte orada işler değişiyor.
Nasıl bir değişim bu? O orta çağın ağır baharatlarından uzaklaşma mı?
Tam olarak o. Malzemenin kendi tadını, o doğal lezzeti öne çıkarma fikri. Bu o dönem için bayağı radikal bir şey.
Hı hı.
La Varenne'le birlikte tereyağı bazlı soslar, hani beşamel falan diyoruz ya, onlar ortaya çıkıyor. Berrak et suları yani buyon, sosları bağlamak için roux tekniği, lezzet için bouquet garni.
Yani bugün bile mutfakların temeli sayılan teknikler aslında o dönemde mi yerleşiyor?
Evet, büyük ölçüde. Kral on dördüncü Louis ve Versailles Sarayı da bu yeni anlayışın parladığı yer oluyor tabii. Bir de önemli bir şey daha var. Tuzlu ve tatlı lezzetlerin net bir şekilde ayrılması da o döneme denk geliyor.
Çok ilginç.
Peki sonra restoranlar nasıl ortaya çıkıyor? Fransız devriminin etkisi ne oluyor?
Şöyle, ilk restoranlar aslında on altıncı Louis döneminde kurulmaya başlanıyor ama asıl patlama Fransız devriminden sonra. Aristokratların yanında çalışan aşçılar işsiz kalınca kendi dükkanlarını açıyorlar.
Aa, anladım. Yani mutfak biraz daha halka iniyor, demokratikleşiyor bir bakıma.
Kesinlikle. İşte bu yaygınlaşmayla birlikte farklı ekoller de daha belirgin hale geliyor. Mesela Marie-Antoine Carême ile yüksek mutfak yani Haute Cuisine dediğimiz o çok özenli, disiplinli ekol zirve yapıyor.
Aşçıların kralı, kralların aşçısı diyorlar ona, değil mi?
Aynen. Sonra Georges Auguste Escoffier geliyor. O da mutfak organizasyonunu, servisi falan modernize ediyor. O bildiğimiz beş temel sosu sistematik hale getiriyor. Bu da klasik mutfak oluyor.
Beşamel, Espanyol, velute, Hollandez, domates. Bunlar yani.
Evet, ta kendileri. Daha yakın zamana gelirsek bin dokuz yüz yetmişlerde Fernand Point öncülüğünde yeni mutfak yani Nouvelle Cuisine akımı doğuyor. Bu da daha hafif, daha sade, malzemenin tazeliğini öne çıkaran bir yaklaşım.
Aslında Lavaren'in o doğal lezzet fikrine bir geri dönüş gibi sanki ama modern bir yorumla.
Çok doğru bir benzetme. Peki bu tarihsel ve felsefi katmanların yanında biraz da şeye bakalım mı? Coğrafyanın etkisine. Kaynaklar buraya da epey vurgu yapıyor.
Tabii Fransa gibi çeşitli bir coğrafyada mutfak nasıl tek tip olabilir ki zaten? Bölgesel farklılıklar çok belirgindir eminim.
Olmaz mı? Coğrafya resmen menüyü yazıyor. Mesela kıyılarda Normandiya, Bretanya, güneyde Provence, hep balık ve deniz ürünleri ön planda. Meşhur bouillabaisse mesela Marsilya'dan.
Hı hı. İç kesimler.
İçerilere gidince Şampanya, Alzas gibi yerlerde jambonlar, avetleri devreye giriyor. Güneybatı yani Gaskonya bölgesi, orası ayrı bir dünya. Kaz ciğeri, foie gras, ördek konfi, pate, terin. Bir de Toulouse'un kasulesi var tabii.
O meşhur kuru fasulye yemeği.
Aynen. Normandiya'da elma, krema, peynirler çok baskın. Provence'da zeytinyağı, kekik, biberiye gibi otlarla İtalyan etkisi hissediliyor. Lyon zaten gastronomi başkenti sayılıyor. Domuz ürünleri, soğan çorbası.
Bordeaux'da şarap odaklıdır muhtemelen.
Tabii ki. Şarap sosları falan çok yaygın. Paris ise yani Île-de-France bölgesi bütün bu lezzetlerin buluştuğu, harmanlandığı bir merkez gibi.
Peki bu kadar zengin bir mutfağın günlük hayata yansıması nasıl? Öğün yapıları nasıl mesela?
Kahvaltı genelde hafif biliyorsun işte kruvasan, baget, reçel, kahve. Öğle yemeği, le déjeuner, eskiden çok uzun sürermiş ama şimdi genelde daha kısa, belki bir saat. Bazen çorba bile ana yemek olabiliyor.
Akşam yemeği asıl olay o zaman. Le dîner.
Evet, günün ana öğünü o. Genellikle üç bölüm, hors d'oeuvre yani başlangıç, ana yemek, sonra da peynir veya tatlı.
Ama bir misafir varsa işler değişiyor.
Nasıl yani?
O zaman çeşitler artıyor, her yemeğe uygun şaraplar seçiliyor ve yemek saatler süren bir sosyal etkinliğe dönüşebiliyor. Aile içinde tabii daha mütevazı. Bir de öğleden sonra le casse-croûte dedikleri bir ara öğün var. Kahve yanında brioche gibi tatlı bir ekmek falan.
Anladım. Yani özetlersek, seninle incelediğimiz bu kaynaklar ışığında Fransız mutfağı dediğimiz şey aslında sadece bir tarifler bütünü değil.
Kesinlikle değil, arkasında koskoca bir tarih var, coğrafyanın şekillendirmesi var, sanatsal bir bakış açısı var ve sürekli bir evrim var.
La Varenne'den Escoffier'e, yüksek mutfaktan yeni mutfağa, bu yolculuk gerçekten de dünya mutfaklarını derinden etkilemiş.
Tam da burada sana şunu sormak istiyorum aslında. Bu kadar köklü, yapılandırılmış, hani bir zamanlar aristokrasiyle özdeşleşmiş bir mutfak anlayışının, bugün hem profesyonel mutfakları hem de belki senin kendi evdeki pişirme alışkanlıklarını ne kadar etkilediğini hiç düşündün mü?
Hmm, ilginç bir soru.
Sence o klasik temellerle modern sadelik arasındaki denge arayışı günümüzde nereye doğru gidiyor olabilir? Belki de bir sonraki sohbetimizin konusu bu olur, ne dersin?